Her ürün helal midir? Yediklerimizin içinde ne var? Hangi ürünler sağlığımızı tehdit ediyor? Bütün bunları ve daha fazlasını Müslümanlar için titizlikle cevaplayan GİMDES, helal ve sağlıklı ürünleri araştırma ve sertifikalandırma çalışmaları yapmak üzere kurulmuş bir sivil toplum kuruluşudur. 2005 yılından beri gıda, kozmetik ve sağlık ürünleri alanında çalışmalarını devam ettirmektedir. Ülkemizde üretilen yahut ithal edilen ürünlerin ve katkı maddelerinin denetimi yapılarak uygun olanlara GİMDES Helal Sertifikası verilmektedir. GİMDES Helal Standardı, veterinerler, kimya ve gıda mühendisleri gibi meselenin teknik boyutuna hakim uzmanlar ve fıkhi gereklilikleri takip eden alimlerle dört mezhebi kapsayacak bir şekilde hazırlanmıştır. Siz de sorularınıza cevap bulmak, helal ve sağlıklı bir hayat sürmek için sitemizi takip edebilir, dergi ve kitaplarımızdan istifade edebilir, kanalımıza abone olarak videolarımızı izleyebilirsiniz.